Evet çocuklar, yeni bir derse hoş geldiniz. Taş kazanma yollarına bu derste devam ediyoruz. Bugün açmaz ve açarak şahı öğreneceğiz. Geçen dersimizde çatal ve şişi güzelce öğrendik. Çatal ve şişi daha çok kullanacağız maçlarımızda ama bugünkü açmaz ve açarak şah da işimize çok yarayacak. Şimdi nedir bu açmaz? Açmazı öğretirken bir kuraldan da size bahsetmek istiyorum. Satrançta, satrançta hatalı hamle diye bir kavram var. Ya da imkansız hamle diyoruz biz buna. Nedir bu? Örneğin kaleniz var. Babanızla maç yapıyorsunuz evde. Kaleyi çapraz gitti babanız. Hayda. Ya kale çapraz gider mi? Gitmez. O zaman ne yapacaksınız? Hemen karşınızdaki rakip her kimse yanlış bir taş oynadığı zaman, yani taşın hareketini yanlış yaptığı zaman hatalı hamle bir diyeceksiniz. Yani imkansız hamle. Peki, peki imkansız hamle biri attık cebimize. Yani kaleyi yanlış götürdü. Peki, o zaman hadi diyoruz düzelt bakalım hamleni. Peki o zaman ee, ben kaleyi böyle gideyim. Ya kale böyle gider mi? Hatalı hamle iki. Oyun bitti. İşte mat etmeden kazanmanın bir yolu da bu. Hatalı hamle iki yaptırarak rakibe maçı kazanabilirsiniz. O yüzden taşları oynarken aman aman dikkat edin. Hareketlerini doğru yapın. Rakibiniz doğru yapıyor mu diye de kontrol edin. Çünkü iki kez yanlış yaparlarsa maçı kazanabilirsiniz. Peki şimdi burada bugün öğreneceğimiz konuyla bunun ne alakası var öğretmenim diyorsanız şöyle. Şimdi ben size açmazı göstereyim. Açmazla hatalı hamle arasında bir bağlantı var. Şimdi ben kaleyi buraya geldim çocuklar. Tamam. Evet. Hangi taşı istiyorum? Fili istiyorum. Şimdi bakın. Bakın. Fili tehdit ediyorum. Şimdi filin kaçması lazım. Doğru mu? E şöyle çapraz gideyim. Gidemedim. Bir de böyle gideyim. Yine gidemedim. Burası olmadı. Peki burası? Yine olmadı. İşte işte açmazın en önemli noktası bu. Çocuklar, ben kale ile fili istiyorum. Fil kaçamıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü fil kaçarsa sıra kime geçiyor? Bana geçiyor, beyaza. Peki filin burada olduğunu hayal edin. Buradaydı, kaçtım. Sıra beyazda. E ben şimdi gidip kale ile şahı mı yiyeceğim? Ya böyle bir şey mümkün mü? Satrançta şah yemek var mı? Olmaz. İşte o yüzden fil, fil, kendi fili, herhangi başka bir taş da olabilirdi bu. Şimdi örnek yapacağız.
Kendi fili şahının önünü açamıyor. İşte biz buna açmaz diyoruz. Ve nasıl taş kazanıyoruz? Şöyle, şimdi ben kalemi geldim. E fil oynayamıyor, değil mi? Şahının önünü açamıyor. Neden? Oynarsa ne olur? Ne olur oynarsa? Mesela maçta oynadınız. Ne olur? Hatalı hamle olur. Az önce öğrettim ya. İmkansız hamle, hatalı hamle ikisi de aynı. Mesela evde oynuyorsunuz abinizle, annenizle, babanızla. Fili buraya geldi. Hadi bakalım o fili hemen eski yerine götür. Hatalı hamle bir. Ya neden fil çapraz gider? Ya tamam çapraz gider de açmaz, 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 bizden kaçmaz diyeceksiniz. Gördünüz mü? Hatalı hamle bir. Peki bir de buraya oynadı. Hatalı hamle iki. Maçı siz kazandınız. İşte bu kadar basit. Fil oynayamadığı için çocuklar burada nasıl taş kazanıyoruz? Şimdi şahı oynamak zorunda. Doğru değil mi? Şahı oynadı diyelim herhangi bir yere. Sıra bize geçip fili yiyoruz. İşte açmaz bu. Şimdi bir örnek daha vereyim. Daha iyi anlayacağız açmazı. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi fil çapraz gider. Buraya geldim fil. Bakın. Bakın. Kaleyi tehdit ediyorum. Kaleyi istiyorum çaprazdan. Gördünüz mü? Kalenin ne yapması lazım normalde? Ya mantıklı olarak kaçması lazım ama bakın kaçamıyor. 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 Neden? Açmaz. Şahının çaprazını açamıyor. Neden? Çünkü ben fille çapraz yolları ele geçirdim. Eğer kale oynarsa e, sıra bana geçecek. E ben fille gidip onun şahını mı yiyeceğim? Böyle bir şey mümkün mü satrançta? Hayır. Hayır. Şahı sıkıştırmak maçı kazanmanın yolu. Yemek değil. Şah yenmez. O yüzden kale oynayamıyor burada. Peki biz buna ne diyoruz? Açmaz. Bizden kaçmaz diyoruz. Peki şahı oynamak zorunda. Ben de kaleyi yiyorum.
Insufficient material.
İşte açmaz bu çocuklar. Bu şekilde taş kazanıyoruz. Peki, Peki çocuklar bir de açarak şahtan bahsedeyim size ve konuyu bitirelim. Açarak saldırı, açarak şah ikisi de olur. Bakın burada da filin, filin olmadığını hayal edelim önce. Fil eğer olmasaydı tahtada kale ile şu kalemizle veziri yiyebilirdik değil mi? O zaman, o zaman bizim bu fili, bizim bu fili öyle bir yere götürmemiz lazım ki siyahlar bu fille uğraşırken biz de kaleyle vezirlerini yiyelim. Ne demek istiyorum? Şimdi bakın fili buraya geldi. Bakın şahı ne yapıyorum? Şahı ne yapıyorum? Tehdit ediyorum. Peki bu durumda siyahların ne yapması lazımdı? Kaçması, araya taş kapatması ya da benim filimi yemesi gerekiyor. Şimdi bakın şahın kaçabileceği Tek yer şu yeşil yer, görüyor musunuz? Şah buraya kaçtı. Sıra kime geçti? Bana geçti. Peki ben ne yapacağım şimdi? Veziri bir güzel yiyeceğim. Bakın kalemin önünü açtım ve vezire saldırı yaptım. Açarak saldırı yaptım. Gördünüz mü? Peki burada şu olamaz mıydı? Fili oynayınca e, vezir bizim kalemizi yiyemez miydi? Yiyemezdi. Neden? Hatalı hamle olurdu. Çünkü şahınız tehlike altındayken başka bir hamle düşünemezsiniz. Önce şahınızın tehlikesini ortadan kaldıracaksınız. Kural bu. Unutmayın, tamam mı? Bu da açarak saldırı, açarak şaha örnek. Şimdi ne öğrendik? Çatal bir. Taş kazanma yolları. Şiş iki. Açmaz, bizden kaçmaz üç ve açarak saldırı dört. Şimdi bu dört yöntemi kullanarak karışık bir beş soru hazırladım size. Haydi onları çözelim. Birinci soruyla karşınızdayım. Şimdi sıra beyazda. Beyaz çatal yaparak nasıl vezir kazanır? Soru bu. Beyaz çatal yaparak nasıl vezir kazanır? Şimdi siz burada düşünün. Ben cevabı göstereyim. Bakın atı bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık buraya geldik. Hem şahı tehdit ediyorum hem de veziri tehdit ediyorum. Çatal neydi? Makarna yerken hani örnek vermiştim. Bir ucunu bir taşa, bir ucunu bir taşa. Bakın çatalımın bir ucunu şaha, bir ucunu vezire batırıyorum. E şimdi şah kaçmak zorunda. Şah tehlike altında. Kaçalım. E sıra kime geçti? Bana geçti. O zaman bu veziri bir güzel yiyeyim. Evet, birinci sorunun cevabı buydu. Evet çocuklar, ikinci soruyla karşınızdayım. Burada da yine sıra beyazda. Soruları gitgide biraz zorlaştırıyorum. Yine beyazda ve yine çatal yapacağız. Bu sefer ipucunu vereyim. Hem bu kaleyi hem de bu veziri aynı anda isteyeceğiz. Çatal yapacağız. Peki bunun cevabı nedir? Siz yine düşünürsünüz videoyu durdurup. Atı, at geriye doğru gider miydi? Giderdi. Bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık. Bakın atı buraya gelince hem bu kaleyi hem de bu veziri istiyorum. Görüyor musunuz? Aynı anda ikisini istedim. Şimdi siyahların birini kaçması gerekecek. E siz olsanız hangisini kaçarsınız? Tabii ki daha güçlü olan taşı, yani veziri kaçmak mantıklı. Örneğin kaçtı. Bir güzel kalesini yedim. Tabii o da beni yiyecek. Bunları anlattığım için çok üzerinde durmuyorum. Taşların puanlarını unutmayın. Yani burada ben beş puan kazanıyorum. O benim üç puanımı yiyor. O zaman benim için mantıklı bir hamle bu. Tamam mı? Evet, sorunun cevabı atı bu şekilde E üç karesine gelmek. Aynı anda hem kale hem vezir.
Evet, üçüncü soruyla karşınızdayım. Burada da sıra yine beyazda. Beyaz açarak saldırı ya da açarak şah, en son öğrendiğimiz konuyu kullanarak kale kazanıyor. Sıra beyazda. Yine düşünün, videoyu durdurun, ben cevabı göstereyim. Burada hayal ediyorduk hani piyonun olmadığını hayal edin. Piyon yoksa tahtada bakın kale, beyaz kale şah çekiyor. Hmm. O zaman ben piyonumu şöyle iki adım geleyim. Başlangıçta iki adım gidebilir. Hangi taşı istiyoruz? Kale istiyoruz değil mi? Peki kalenin kaçması mümkün mü? Değil. Neden biliyor musunuz çocuklar? Çünkü ben kendi kalemin yanını açtım ve artık şahı tehdit ediyorum. Yani açarak saldırı yaptım. E şimdi şahın kaçması lazım. Şah kaçmak zorunda kendini kurtarmak için. E sıra bana geçiyor. Ben de bir güzel kaleyi yiyorum. Evet, dördüncü soruyla karşınızdayım. Burada da sıra beyazda. Beyazla hem şiş hem açmaz yapacaksınız. İkisini bir anda yapalım bu soruda. Yine siz durdurun videoyu, düşünün. Bunun da cevabı şu şekilde. Kaleyi en sona geliyoruz. Bakın atı tehdit ediyorum. Normalde atın kaçabilmesi lazım ama kaçamıyor. Neden? Çünkü ben bu atı açmaza almış durumdayım. Eğer oynarsa kale şahı yer. E, satrançta şah yemek olmadığı için o yüzden at oynayamıyor. Başka bir taş oynayacak. Ne oynasın? Piyon oynayabilir, şah oynayabilir. E, sonunda da bir güzel atı yiyeceğim. Yani cevap kaleyi bu şekilde en sona getirmek. Bakın hem şiş oldu hem açmaz oldu. İkisini aynı anda yaptık ve at kazandık. Beşinci soru ve son soruyla karşınızdayım. Bu birazcık daha diğerlerine göre karışık duruyor. Sıra yine beyazda. Beyaz bir hamlede çatal yapıyor. İkinci hamlede de veziri kazanıyor. Sıra beyazda. Beyaz oynar, çatal yapar, vezir kazanır. Peki nasıl? Düşünelim burada, siz düşünün. Fili bu kareye gelip piyonu yiyorum. Bakın aynı anda hem şahı hem de veziri istedim. Gördünüz mü? Çatal yaptım. Şah kaçarsa zaten veziri yiyorum. Vezir kazanıyorum. Peki burada kritik nokta şu. Vezir beni yerse ona da bir çözümüm var. Bakın at burada, görüyor musunuz? bir, iki, dön. Vezir yiyorum. Nasıl bir taş değişimi yaptım? İyi bir taş değişimi yaptım. Fil verdim, vezir kaldı. Yani yüksek puanlı taşı aldım, düşük puanlı taşı verdim. Bu sorunun da cevabı fili buraya gelmekti. Evet çocuklar, iki seriden oluşan taş kazanma yollarının sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.